Kıymetli izleyenler, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. ABD savaşa mı hazırlanıyor? Son 22 yılın en yüksek savunma bütçesi kabul edildi. ABD yönetimi 2023'e rekor savunma bütçesiyle girmeye hazırlanıyor. Talep edilen 813 milyar dolar tutarındaki savunma bütçesi 2000 yılından bu yana istenen en yüksek savunma bütçesi olarak tarihe geçti. ABD Devlet Başkanı Joe Biden 1 Ekim günü başlayacak 2023 mali yılına yönelik hükümet harcamalarını içeren 5,8 trilyon dolarlık bütçe teklifini ABD Kongresi'ne sundu. Bu tutarın 1,58 trilyon doları Biden'ın isteğe bağlı harcama talebi olarak geçiyor. Biden'ın isteğe bağlı harcama talebinin yarısından fazlası ise savunma harcamalarını kapsıyor. Biden yönetimi 2023 mali yılını kapsayan harcamalar kapsamında Savunma Bakanlığı temel harcamaları için 773 milyar dolar, atom enerjisi savunma faaliyetleri kalemi için 29,7 milyar dolar ve savunmayla ilgili diğer faaliyetler kalemi içinse 10,6 milyar dolar olmak üzere toplam 813,3 milyar dolar bütçe talebinde bulundu. Hazırlanan bütçe belgelerinde 2023 mali yılı savunma harcamalarında ABD'nin son 22 yılın en yüksek savunma bütçesi talebi olduğuna vurgu yapıldı. Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.